Mikrofona davet ediyorum. Mustafa Cengiz Bey, mikrofon sizin.
Teşekkür ediyorum. Çekiyorum der mi Mehmet abi?
Çekiyor.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kandiliniz, Ramazanınız ve gelecek olan bayramınız mübarek olsun. Sizlere Hatay 4 yıldan, sıcak iklimden selam getirdim.
Aleykümselam.
Dostlarım, ahbaplarım, sizlere hayırlı uzun ömürler diliyorum.
Portakal getirecek değilsin ya, selam.
Gelmek var, görmemek var, gitmek var, gelmemek var. 3 günlüğüne misafir geldim buraya.
Ha, çok azmış.
Bayramın 3. günü Allah nasip ederse gideceğim. Geçen sene bu Covid davasına ortalık sokağa çıkma yasağı vardı. Sahilde benim bir barak evim vardı, Allah'a şükür. Kepçeye vurdular, yıktılar. Onun yüzünden de beni mahkemeye verdiler. 100 milyon lira tazminattan yargılanıyorum şimdi. Sağ olsunlar.
Abo.
Benim geldiğim yerde.
Geçmiş olsun.
Benim geldiğim yerde.
Evet evet.
Geldi, hep yıktılar, 100 milyon lira tazminat davası açtılar. Canlar sağ olsun. Sorun yok. Hanımla oturduk. Hanım dedi ki ne bir kazan eşkili çorba yapalım. Bizim orada eşkili çorba derler. Yöresel.
Evet.
Buralarda bazı yerlerde ezo gelin, mezo gelin diyorlar ya, bizim orada değişik yapılır o. Bir de bayram çöreği yaparız biz, bir de kömbe deriz orada.
Tabii.
Bizim adettir yani orada.
Tarhana çorbası.
Onu da yok.
Yoğurtlu çorba.
Yoğurtlu çorba.
Yoğurtlu çorba da der. Nohutla, fasulyeyle, patlıcanla, kabağla böyle karışımı çok güzel bir şey olur.
Ha, değişik.
Yöresel yani. Bir kazan çörek de çocuklara ya arkadaş kaçak nasıl gelir çocuklar? Sokağa çıkma var. Valla pişirdi. Oturduk, ne gelen var, ne gelen. Her yer polis kaynıyor ortalık. Yollar bağlı. Gelen yok, giden yok. Denizin kenarına oturdum. Oturdum da şöyle sahile doğru. Hiç kimseyi göremedim hemşerim. Bayram diye yaptırdığım çöreği eş dost ile yiyemedim hemşerim. Ekemedik bahçemizi bağımı, göremedik ölümüzü sağımı. Bayram diye yeşilimi alımı üstümüze giyemedik hemşerim. Çıkamadık ne çarşıya pazara, yasak geldi şairlere yazara. Ölümüzü eş dost ile mezara toplanıp da gömemedik hemşerim.
Çıkıp da oturduk şöyle, şöylece düze, hanım ile gelemedik göz göze. Koca bayram geldi kaldık biz bize, eş dost ile gülemedik hemşerim. Önde gider insanların mahiri, gelir ise ömrümüzün ahiri. Ölüm haktan olmaz bunun tehiri, buna çare bulamadık hemşerim. Mustafa Cengiz'in büyük başarı, bayram geldi çıkamadık dışarı. Korona denilen illet haşeri nereden geldi bilemedik hemşerim. Dedik kendi kendimize kahırlandık yani, başka yapacak bir şey. Teşekkür ediyorum, sizleri saygıyla selamlıyorum.
Mustafa Cengiz'e de biz çok çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Bu olabiliyor yani paraların kanı.
Abi işte artık biliyorum bunu.
Şimdi yasa
Korona ayağı, sorana ayağı, zamlar, zumlar.
ne diyecek?
Geçen sene arabayla buraya geldim. 420 lira gaz yaptıydım gidiş geliş. Bu sene bir hesap ediyorum 1 milyon 400 bin lira.
Abo.
Nasıl gelir, nasıl gider? Hadi bakayım. <laughs>
Şimdi ancak işgaliyeyi alırlar. O bir milyon falan şeysi sorun değil zannediyorum.
Bindik otobüse geldik. Bindik bir alamete gidiyor, bir selamete ne olacak bilmiyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum.
Çikolata şekerini de al.
Mustafa, ben isterim ki bayram sabahı kahvaltıyı beraber yapalım diye. Sen diyorsun ki ben gideceğim.
Yok, bayramın ikinci günü gideceğim. Bayramı orada.
Öyle mi? Neyse irtibat kuralım.
Sizleri oraya ben bekleyen.
İnşallah. Aslında bu sene bir gelmeyi düşünüyorum.
Yok buraya eve Hasan Bey alsın gelsin sizi. Akşam otururuz orada.
Yok, şimdi siz buraya misafir olarak geldiniz.
Ya misafirim ama.